Evet arkadaşlar, bir hafta Osmaniye'ye gittik geldik memleketimize biliyorsunuz. Orada sizler için videolar çekmiştik. Onları yayınlamış olduk sizlerin izlemeniz için ve görmeniz için. Şimdi bir hafta süreç içerisinde kuşlarımız neler yapmış. Yani ben şok, şaşırdım. Bu benim süpürgem. Süpürgemin sapları yok. Yani helal olsun. Bunu nasıl kırmışlarsa koparmışlar. Bunlardan yuva yapmışlar. Ve yumurtaları da burada görüyorsunuz. Kuluçkalık tavuk gibi olmuşlar maşallah. Bayağı yumurtlamışlar. Ve burada bir mülamansımız var. İstanbul'dan e, hediye gelmişti bize. Bu biraz kırılmış, bu biraz hasta olmuş. Sanırım e, fazla suluklardan dolayı oldu. Fazla su vardı önlerinde. Sularda bir hafta kalınca sulukta bayağı bir yosunlanma falan yapmış. Ve burada şöyle göstereyim arkadaşlar. Dur oğlum dur. Dur yavrum. Kırmızı gümüşlerimiz, kırmızı şinasilerimiz, göğ gümüşlerimiz. İki takımda postamız var. İki tane de iki adet de kır, kırmızı gümüş yavrumuz ve göğ gümüş yavrumuz var. Kanatları sokuşturmalı. Revirde bir kuşumuz var. Görmüş olduğunuz gibi mülamansımız. Bu keşbirimizi de Osmaniye'den sahiplenmiştim ben. Erkek. Bizim şu kara keşbir kızımıza. Evet arkadaşlar, Osmaniye'de değerli büyüklerimizi, ustalarımızı, abilerimizi ziyaret ettik. Kümeslerin videolarını çekmiştik. Kanalımızda videolarını görmüşsünüzdür zaten. Şimdi onların değerli hediyelerini sizlerle birlikte açmak istiyorum. Öncelikle şu kara yılandan başlamak istiyorum. Evet, bu görmüş olduğunuz kara keşbirimizi bize Muhammed Kırlar abimiz layık gördü ve hediye etti. Buradan kendisine de çok teşekkür ediyorum. Erkek gibi görüyoruz ama dişi de çıkarsa değerlendireceğiz. Yani artık bu kümeste ölür. Hiçbir şekilde satılmaz. Bir başkasına da verilmez benden yana. Ve kuyruğunda da bir tane beyazı var. İnşallah kuyruğu beyaz nesillidir. Gördüğünüz gibi kara keşbirimiz de ona ötüyor ama inşallah erkek çıkar. Daha yavru. Şimdi öteki kuşlarımıza geçelim.
Yunus Akdağ, Amanos Posta'nın başkanı abimizin bize olan Mülamas hediyeleri. Bakar mısınız? Maşallah. Kırmızı Mülamas bu. Ve bunlar arkadaşlar beş yüz kilometre yarışa gidip gelen kuşların yavruları. Ve ayaklarında da T G F markaları mevcut zaten, görüyorsunuz. En çok dikkat ettiğim konu da buydu zaten. Çok da sevindim yani ayağında markasının olmasına. Buraları temizleyeceğim. Önce şu kuşları bir çıkarmam gerekiyor. Malum on dokuz yirmi saatlik kutu içerisinde geldiler. Ama hiçbir şekilde kendi kuşlarıma temas ettirmeyeceğim. Önce bunlar bir rahatlasın burada. Evet. Bu da Mülamas'ımız. Sarı Mülamas. Maşallah. Dur yavrum dur. Hiç ele alınmayınca kuşlar da biraz maşallah. Biraz zoomlarsan canım kafa yapısını. Gözler beyaz. Mükemmel. Kanat yapıları bu şekilde. Dur kızım dur dur. Dişi misin acaba? Son beşerinde kuşumuz, yavrumuz. Kuyruklarını görüyorsunuz beyaz. Bu çok haylaz bir kuşumuz. Bırakalım, durmuyor elde avuçta. Gördüğünüz gibi. Evet, bu da bu mülamas, sarı mülamas yavru. Bunun da gözleri beyaz. Bunu biraz dövmüşler. Kafa yapısında biraz yaralar var ama sıkıntı yok, tedavi edeceğiz. Bunu bu şekilde bırakmayacağız. Maşallah pire gibi. Oğlum sen ne kadar küçükmüşsün. Sen ne kadar küçükmüşsün. Bu da diğer sarı mülamas. Bu erkek sanırım. Öteki dişi. Kafa yapısı kalın, burnu kalın ve gözler beyaz. Sol gözü beyaz. Bu gözü sapsarı. Aynen. Bu göz patlamış sanırım yavruyken. Neyse, sıkıntı yok. Sorun değil. Bunu da büyütürüz. Ey seni yerim ben.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kuşlarımız e, altı tane hediye kuş götürdük. Altısını da hediye ettik. Ve çok şükür sağ olsun abilerimiz bize beş tane de hediye verdiler. Kendilerine buradan da çok teşekkür ediyorum. Yunus Akdağ, Muhammed Kırlar abilerimize de. Şu diğer erkek kara keşmiri de ben sahiplenmiştim. Ama diğer kara keşmir inşallah erkek çıkar. Dişi çıkarsa üzülürüm. Çünkü bizim iki tane kara keşmir dişimiz var. Tekrardan kara keşmir arayışına girmek istemiyorum. Yoruldum çünkü bu konu hakkında. Biz arayınca çok para istiyorlar. Biz satmak isteyince millet yani teneke almak istiyor gibi bir şeyler oluyor. Ama hakkımızda hayırlısı olsun. Buralar neden yem olduğunu da açıklayayım sizlere arkadaşlar. Buralar akıllı yemlik vardı burada, iki tane büyük otuz kiloluk. Onları doldurmuştum ve otuz yedi litrede su vardı önlerinde. otuz beş kırk kilo yakın yem vardı ve otuz yedi litre tam su vardı önlerinde. Bir hafta boyunca önlerindeydi. Hiçbir şekilde e, ölüyle karşılaşmadık zaten. Bir tek şu mülamasımızda bir hafif bir kırgınlık var. Onun da şimdi tedavisini yapacağım zaten. Bu kuşlarımızı da, küçük yavrularımızı da elimizle besleyeceğiz birazdan zaten. Bunlar iki tanesi büyük yem yiyebilir ama iki tanesi çok küçük. Onların da yem yemeleri için elimizden geleni yapacağız. Hediye kuşlarımız nasıl sizce arkadaşlar? Beğendiniz mi sizler de? Ve buradan da şunu söylemek istiyorum. Artık mülamans ve kara keşmir beslemek istiyorum. Yani çakmaklı, kırmızı gümüş, şinasi, göy gümüş tarzı daha beslemek istemiyorum. Ve buradan şunu da açıklamak istiyorum. E, taşınma işlerimiz vardı. Maalesef e, kafamıza göre ve bütçemize göre bir ev bulamadığımız için tekrar geri, geri buraya geldik. Trabzon Sürmene'deyiz bir altı yedi ay daha. Mecburiyetten dolayı İnşallah bu süreçte de hep birlikte bu kuşlarımızdan yavrular alabiliriz sağlıklı bir şekilde. Bugünkü söyleyeceklerim ve anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.
Gel. Haydi gelin, itinayla gelin sıçabilirsiniz. Buyurun, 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 buyurun. Beyler, bayanlar, buyurun, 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 buyurun. Balkon temizlendi. Tertemiz sulukları koyuldu. Pürmüz de yakıldı. Gel, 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 gel. Gelin yavrularım. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel, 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 gel. Hadi siz de çıkın bakalım. Anne baba yem yiyor. Haydi. Haydi çık, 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 çık. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Aferin sana. Evet arkadaşlar. Buradaki yavrularımıza kınalarını verdik. Karışık yemleri ve tertemiz sularını, klorsuz sularını önlerine koydum. Burada da kara keşmir erkeğimiz var, sahiplendiğimiz. Bu beş tanesini biliyorsunuz hediyeydi. beş hediyemiz burada karantinada. Bu erkeğimiz de burada karantinada. Bunun yemi suyu önünde bu şekilde. Kuşlarımızın da yemlerini, sularını verdim. Tertemiz yaptım buraları. Maşallah çok da güzel oldu. Şimdi biz burada kasaların hepsini atmıştık ama plastik folluklarımızdan koyacağız. Yapacak bir şey yok. İtinayla sıçın derken hemen sıçın demek istememiştim ama neyse. Sıkıntı yok.
Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum yaparak destek olursanız arkadaşlar çok seviniriz. Bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yavrumuzu görüyor musunuz? Suluğun yanında su içmeye çalışıyor. Allah'ını seveyim senin. Maşallah roket gibi oldu ya. Bıldırcından su içmeyi öğreniyor. Bakar mısınız? Maşallah. Mülamansımız da kendini açmaya başlamış. Renk açılıyor maşallah. Yavaş yavaş beyazlıyor. Daha da güzel olacak inşallah. Diğer kardeşine de mikostatin uyguladım. Biraz iyi oldu kendisi. Bir maşallah derseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yavrularımıza, kuşlarımıza, emeklerimize.